Milliyetçi Hareket Partisi grup önerisi aleyhinde söz isteyen Vural KAVUNCU, Kütahya Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi'nin göç veren illerdeki yaşayan kişiler ve şehirlerle ilgili sorunlar yönünde verdiği araştırma önergesi aleyhinde söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlarım. Değerli milletvekilleri, göç insanlık tarihi kadar eski bir gerçektir. Herkes eskiden, geçmişte tarım ve hayvancılık açısından daha elverişli alanlara gitmek, doğal kaynakların artan nüfusu beslemeye yeterli olmadığı yerlerden daha iyi yerlere doğru göçler ola gelmiştir. Tabii göçlerin çok daha değişik siyasi nedenleri de olabilir. Ülkemizde de göç bir ülkenin gerçeğidir. Geçmişte baktığınızda İstanbul'a taşı toprağı altın diyerek 8 milyon nüfustan yakın bir zaman içerisinde 14 milyon nüfusa eğer tırmandı ise bu metropollerin ve çarpık kentleşmenin de bir örneği olarak bu sorunu ortaya koymak gerekir. Sadece göç iller arasında değil, il içinde kırsaldan kente doğru da bir akım olduğu gerçektir. Peki bununla ilişkili hükümetimiz döneminde neler yapılmıştır? Ben kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle göç neden olur? Buna bakarsak sorunların çözümünde neler yapıldığını daha iyi anlamış olacağız. Eğer tarım alanları yetersizse, erozyonu önleyemezseniz, toprak verimsiz hale gelirse köylünün karnı doymaz, kırsaldan kente göç eder. Eğer iş imkanları azalırsa, yatırımlar dengesiz olursa, eğitim ve sağlık hizmetlerinde yetersizlik olursa, evet kentlere göç olur. Ekonomik istikrarsızlıklar, sosyal problemler, güvenlik sorunları göçün gene temel nedenidir. Özetle kişiler yaşadıkları yerlerde karınları doymaz, mutlu olmazlar, sağlıklı bir çevre, çağdaş bir kentte yaşamazlarsa bir göç olur. Ben özelde kendi seçim bölgem olan Kütahya'dan da biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü bizden önce konuşan önerge sahibi değerli milletvekili seçim bölgemden Kütahya'dan bazı örneklerle yola çıktım. Aslında Kütahya'da baktığınızda bir son dönemde kamuoyuna intikal etmiş 25 bin erkeğin göç ettiğine dair bir spekülasyon var.
Şimdi bir 25 bin nüfus azalmasını doğrudan acaba bir çalışan nüfusun sadece işsizlik ve ekonomik yetersizliğiyle ilgili olarak göç ettiği yönde çıkarımlar aslında tamamen siyasi, son derece sığ ve yanlış çıkarımlardır. Neden derseniz, değerli milletvekili, meşhurdur Nasrettin Hoca'nın fıkrası, bir ödünç kazan vermiş. Kazan geldiğinde yanında küçük bir kazanla geri gelince oradaki kişi sesini çıkarmamış. Fakat bir sonraki seferde kazan geri gelmeyince ne oldu hoca bizim kazan deyince bu sefer öldü demiş. Peki doğururken bir şey ses çıkarmadığında kazan öl deyince niye itiraz ediyorsun denince nereden geleceğim buraya? Kütahya'da bir önceki yıl baktığınızda nüfusta yaklaşık 20 bin artış var. Bir sonraki yıl 25 bin eksiklik var. Bir sonraki yıl yine 10 bin artış var. Şimdi bu işte bir anormallik var. Anormallik de şu: çalışan nüfusun eksilmesiyle ilgili değil, tamamen TÜİK'in aldığı verilerde esas aldığı askeri celp oranlarında bir yıl askeriye bir celp yerine 4 celp bildirmiş ve 4 tane nüfus bildirince böyle bir suni artış meydana gelmiş. Şimdi bundan yola çıkarak illerin ekonomisinin kötü olduğu ve tamamen yok olduğu anlamına gelmez. Bir de çok kısa, doğurganlık oranı hala ülkemize yer yer sorun. Kütahya'mızda Domaniç ilçesinde, Domaniç ilçemizde doğurganlık oranı 1.9. Belediye başkanımız merkezde doğan çocuklara bir tane hediye bayrak veriyor. Sordum, son 3 ayda Yakup Başkan ne kadar bayrak verdin dedim. Toplam şehir merkezinde toplam 6 tane çocuk doğumu var. Demek ki sadece bu konu değil. Bir de baktığınızda bir iddia söz konusu oldu. İşte işsizler gitti. Geri kalan nüfusta da ortalama olarak işsizlik oranı da azalmış oldu. Bu çok asılsız bir iddiadır. Gidenlerin tamamı işsizlikten gidenler değil. Gelenler de tamamen işi sahibi olanlar da değil. Burada hareketin içerisinde memurlarımız var, çalışanlar var. İş olup da gidenlerin içinde ailede işsiz kişiler de var. Dolayısıyla bu tamamen bilim dışı bir çıkarım ve iddiadır. Ülkemizde miras yolu arazilerin bölünmesi, tarım alanlarının daralması, çiftçi başına düşen arazi miktarının azalması geçmişte çok önemli bir sorun idi. İşte çözüm olarak biz buralardan başladık. Öncelikle toplulaştırma anlamında yapılan çalışmalarda büyük mesafeler kat edildi. Yaklaşık 2001 yılına kadar Yapılan toplam toplaştırmaya baktığınızda 450 bin hektarla sınırlı kalırken şu anda 3 milyon hektarın üzerine çıkarılan bir toplaşma var. 2023 yılında biz bunu tamamlamak ve arazilerin toplu olarak, verimli olarak çiftçilerimize verebilmeyi hedefliyoruz. Baktığınızda ülkemizin her yerinde barajlar, göletler, sulama göletleriyle topraklarımıza bereket geliyor. Sadece Kütahya'da son 10 yılda yapılan veya yapımı devam eden baraj sayısı 3. Yapımı devam eden gölet sayısı 45. Binlerce dekar alan sulama alanları ve kanallarıyla devam ediyor. İş istihdamına bakalım. Neredeydik, ne oldu? Türkiye'de işsizlik oranları şu anda Euro bölgesinin en düşük miktarlarına doğru yaklaşmaya başladı. Ben Kütahya'dan kısaca örnekler vermek istiyorum. Çokça eleştiriler var. Kamu yatırımları yapılıyor, yapılmıyor, iş alanları açılmıyor. Bakın Emet'te Etibor. İki tane fabrikayı hükümetimiz döneminde yapıldı. Üçüncü fabrika için 600 bin liralık ödenekle inşallah önümüzdeki birkaç yıl içinde gerçekleşmiş olacak. Tunçbilek'te tamamen yeni havzalarla birlikte binlerce yeni iş alanına 1 ila 5 yıl içinde kavuşulacak. Gene çokça eleştirilen özelleştirmelerde son Seydemir özelleştirmesine baktığınızda şu anda hiçbir işçimizin açıkta kalmadığını görüyoruz. Gene organizelere bakalım. Kütahya Organize'de 2004 yılında 10 tane tesis, toplam 250 çalışan vardı. Bugün 70'in üzerinde tesis, 6500 çalışan var. İkinci organizeyi kurduk. Gediz'de 2006 yılında kurulan organizede 900 kişi istihdam ediliyor ve özelde çalışan kişi sayısı da 2700'den 5000'e çıktı. Tavşanlı OSB'ye bakıyorsunuz. 2006'da kuruldu, 2010 yılında tesisleşmeye başlandı ve toplam 4 tesiste kuruldu, 11 tesis yatırımda. Şu anda 1350 istihdam var. Bitince 300 kişilik istihdam olacak. KOSGEB destekleri tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar esnafımıza ve iş kurmak isteyen girişimcilere önemli destekler veriyor. Mevcut iş yerlerinde üniversitede çalışan işçilere, personele verilen desteklerin yanı sıra tanıtım, katalog, fuar destekleri, gene girişimcilere verilen yeni iş kuracaklara verilen destekler. Bugün ben iş kuracağım diyorsunuz, size 30 bin lira hibe, gene 100, 70 bin lirada size çok düşük faize kredi veriliyor. Ben işbirliği yapacağım, güç birliği yapacağım dediğinizde 5 kişi bir araya geliyorsunuz. 250 bin lira hibe, 750, geri kalan 5 bin lirada çok düşük faize size kredi veriliyor. Hanımlara mikro krediler var. Teşviklerde şu anda Kütahya ve Afyon 4. bölge teşvik kapsamında. Gene baktığınızda 5084 yatırım ve istihdam teşvik kanunu 4 yıl boyunca uzatıldı. Buna göre işveren payı olan primler hazine tarafından veriliyor.
Bakın illerin genişlemesine yönelik olarak ulaşımlar tüm Türkiye'de ulaşımda kat edilen mesafe halkımız tarafından çok iyi değerlendiriliyor. Gene Kütahya ve bölgemizde de bölgeye hitap eden Zabar Havalimanı, Kütahya'yı çevre illere bağlayan bütün yollarımızın bölünmüş yol ile donanması, demir yollarındaki projeler ile büyük bir istihdam kaynağı bekliyoruz. Gene üniversiteler, Türkiye'nin bütün vilayetlerinde üniversitelerimiz var. Üniversite ne olacak, her yerde kurulmasın diyenlere inat, Hakkari'de bile üniversitemiz açıldı. Kütahya'daki üniversitemiz 2001 yılında toplam 21 bin öğrenci varken şu anda 43 bin öğrenciye ulaştı. Bakın özetle değerli milletvekilleri, sadece Kütahya için vereceğim. Kütahya'da fazla söze gerek yok. İstihdam anlamında 2001 yılında SGK'lı çalışan sayısı 28.300. Bugün 2013'te 80.000 SGK'lı çalışan var. Bunun üstüne de 24.000 tane Bağkurlu ve tarım sigortalı çalışan var. Baktığınızda hükümetimiz bununla ilişkili önlemleri almış. Kentlerimizi değişim dönüşümle birlikte kentsel değişimler uygulanmakta. Her taraf insanlarımızın, hemşehrilerimizin daha iyi yaşayacağı mekanlar, parklar, bahçelerle donanıyor. Sağlıkta çok önemli gelişmeler var. Çocuklarımız artık başka illere gitmiyor. Yerinde okullarımız açılıyor. Köylerimiz güzelleşiyor. Daha sağlıklı hale geliyor. Ve bu millet 2001 yılında önlerine atılan, başbakanın önüne atılan yazar kasayı unutmadı. Yollara dökülen esnafı, köylüyü unutmadı. Bu nedenle Milliyetçi Hareket Partisi'nin araştırma önerisi aleyhinde oy vereceğimizi söylüyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Bahsettiğimi söyledi, sataşmadan söz istiyorum.
Önerinizi zaten atıf yapacaksın konuşmanızda tabii ki.
Hayır.
Önerinizi. Ne diye sataştı?
Bilim dışı konuştuğumu söyledi. Onunla ilgili açıklamada bulunmam ya çarpıttı verileri.
Sataşma mı yoksa açıklama hakkınız yok.
Sataşma.
Böyle bir efendim.
Sataşma.
Ne diye sataştı Sayın Işık? Ne söyledi de sataştı?
Nasrettin Hoca'nın kazan hikayesini anlattı. Siz de duydunuz Sayın Hanım. Doğururken inanıyorsun da kaybolurken inanmıyor mu gibi nüfus verileri çarpıttığımı söyledi. Açıklamam lazım. Kütahya'da 25 bin kaybolan
Sayın Işık, açıklama gibi bir tüzükte, iç tüzükte açıklama gibi bir
söz istiyorum.
şey söz konusu değil.
Tamam.
Buyurun Sayın Işık. O zaman buyurun.
Değerli milletvekilleri, sayın vekilimizi dinlediniz. Kütahya'da 25 bin erkek kaybolduğunda söz konusu verilerle ilgili yanlış yorumladı. Siyasi amaçlarla bunu değerlendirdiğimi söyledi. Kendisi öyle değerlendirebilir. Kendi ilimin vekili olduğu için tabii herhangi bir şekilde aksine bir şey söylemeyeceğim ama bunu siyasi polemik konusu yapan kendi partisinin arkadaşımız, kendi milletvekilimiz. Kaybolan gençler ertesi yıl bulundu.
Değerli milletvekilim, seçimler öncesi Kütahya'da jandarma taburu gitmeyecek, kalacak dediniz. Taşındı. Bir yıl askeri personel gelmeyince sizin dediğiniz gibi 4 defa celp olayı değil, o yıl gelmediği için 10 bin gencimiz Kütahya'da görünmedi. Dolayısıyla eksi veri. Zaten her yıl 10-15 binde göç eklenince 25 bin genç öyle kayboldu. Diğer taraftan bu ile gelenlerle bu ilden gidenlerin karşılaştırması yapıldığında gidenlerin işsiz gençler olduğu, gelenlerin üniversite gençleri olmak üzere çoğunlukla nüfusa öyle katkı yaptığı görülür. Bunun bilim dışı bir tarafı yoktur. Kalanlar arasında eğer hala işsizlik rakamlarına siz inanıyor ve bunların doğru olduğunu savunuyorsanız onu Kütahyalılar değerlendirecektir. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım verdiğiniz sözü.
Teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi grup önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler arayacağım.
Geçti.
Kabul.